Trendyol Süper Lig'in on birinci haftasında Galatasaray, Trabzonspor ile heyecan dolu bir müsabakada yer alacak. Sarı Kırmızılı takımın Süper Lig'de oynadığı on maçın dokuzunu kazandığı biliniyor. Galatasaray, Trabzonspor karşısında da galibiyet için mücadele edecek. Peki Galatasaray Trabzonspor maçı ne zaman? Galatasaray, Trendyol Süper Lig on bir hafta maçında, bir Kasım Cumartesi günü saat yirmi sıfır sıfırda Trabzonspor ile Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta mücadele edecek. Heyecanlı maç beIN Sports birden canlı olarak yayınlanacak. Biletler ne zaman satışa çıkacak? Maçın biletleri yirmi dokuz Ekim Çarşamba günü saat on dört sıfır sıfır, T G S Plus Premium ve G S Para Kredi ve Banka Kartı sahipleri için satışa çıkacak. Ayrıca otuz Ekim Perşembe günü saat on dört sıfır sıfır T ise G S logolu Passo taraftar kart kartlar için satışa çıkmış olacak. Biletlere Passo uygulaması ve passo nokta com nokta tr adresinden ulaşılabilecek.